Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım bugün fincanınızda neler çıkacak. Bakalım arkadaşlar, bakın. Uzun boylarda biri çıkmış arkadaşlar. Boynu bükük halinde yani. Siz de bunu arkasından bakıyorsunuz arkadaşlar. Ya birini hayatınızdan çıkarıp atıyorsunuz ya da hayatınıza birini dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Bakın fincanınız için. Arkadaşlar bakın, uzun yolculuk yapmaya düşünüyorsunuz ama önünüzde bir engel var. Yani uzun yolculuğa çıkmaya düşünüyorsunuz. Önünüzde bir engel var arkadaşlar. Aile durumu, belki iş durumu arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu ama karşı tarafa bunu anlatamıyorsunuz. Yani şöyle bu iş konusunda böyle bir şeyler oldu diyorsunuz ama karşı tarafa anlamadığını görüyorum bakın. Bu karşı taraf da balık etlerde biri olarak çıkmış. Bakın yatmış böylesine, görüyor musunuz? Küskünlükle böyle yatıyor yani. Belki telefonlarınıza da cevap vermiyor olabilir arkadaşlar. Ayaklarını yukarı yapmış yatıyor arkadaşlar. Çok üzgün halde çıkmış. Ama siz de istemeden yani istiyorsunuz, siz de bakın gezmeyi tozmayı seviyorsunuz, eğlenceyi seviyorsunuz ama iş konusu sizde önceden geliyor. Yani ilk gelen iş konusu oluyor arkadaşlar. Biraz da maddi durumunuzda şu aralar çok dikkat ediyorsunuz. Yani bir şeyler ödemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ödemeniz var. Bakın iki yerde ödeme var burada. Onun için de bakın adımınızı sayarak adım attığınızı görüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 kişi bakın 3 kişi gelecek. Dördüncüsü de sizsiniz arkadaşlar. 4 kişi böyle bir sohbet, muhabbet yapacaksınız. Oturuyorsunuz. Yani arkadaşlar bakın bir yere gideceksiniz. Böyle sahil gibi bir yer yani. Düşünceniz var. Gittiğiniz yerde de koşturmacalı bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Bakın siz değil başkaları da aynısını yapıyor. Eğlenceli zaman geçireceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Şurada bakın ayı çıkmış. Ayın önünde de bal var arkadaşlar. Bakın ayı çıkmış. Ayın önünde bal var. Görüyor musunuz? Ayı güçlenmektir arkadaşlar. Bal da kısmettir yani. Şeyinizde artış olacak artık arkadaşlar. Paranızda, pulunuzda, yani hayatınızda bir değişim zamanı olabilir arkadaşlar. Bakın karşınızda bakın ayın önündeki de görüyor musunuz? Şuradaki Turan'ı. Yani ayıya zarar vermeye çalışan, yani ayıya değil de sizi zarar vermeye çalışan birileri var arkadaşlar. Bu insanın isminde Y harfi var arkadaşlar. Y harfinden bir insan size zarar vermeye çalışıyor ama siz dimdik ayaktasınız bakın. Zamanı gelip bu benim ayağıma gelir bakın. Sizi terk etmiş gitmiş biri var diyor, dediniz o zaman zaman gelir beni ayağıma gelir. Görüyor musunuz? Zaman geldi arkadaşlar. Artık size ayağınıza gelen biri var. Bu insanın adında A harfi var.
Bir de R harfi var arkadaşlar. Bakın ayağınıza geliyor akku gibi, görüyor musunuz? Akku yani bu erkekseniz ayağınıza gelen kadın olabilir arkadaşlar. Eğer siz kadınsanız ayağınıza gelen erkek de olabilir. Böyle uyan kısımları alın kendinize. Şurada oturuyorsunuz bakın bu ayağınıza gelmesi için ne kadar dua ettiydim bakın. Dualarım icabet oldu. Bakın omuzunuz çıkmış, önünüzde de dua ederek oturduğunuzu görüyorum. Arkadaşlar bakın siz şurada otururken size omuzunuza yaslanmaya çalışan biri var ama ki siz böyle bir şüpheleniyorsunuz bu insandan. Hayatınıza dört dörtlük girmeye çalışan biri var ama hayatınıza almıyorsunuz arkadaşlar bu insana. Kadın olur, erkek olur bakın. Omuzunu yani omuz omuza verelim, beraber yürüyelim diyen biri var ama siz bunu kabul etmiyorsunuz. İlerleyen zamanda kabul edeceksiniz arkadaşlar. Belki size geldi, siz istemediniz, ailesinden mi barıştı? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Sizden konuşmak istedi, sizden görüşmek istedi, siz istemediniz. Resmiyet olarak ayrılmamış birisi de bakın gitmiş ailesinden yine barışmış olabilir. Ama ki bu insanın 6 ay sonra gelişi var. 3 tane çocuğu olarak görüyorum ben bu insanı. Ama mutlu mu derseniz yok. Hiç de mutlu olduğunu göremiyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada kabarık bir balon gibi hemen hemen patlayacak bir aile içi var. Bakın şurada da at kafası çıkmış. Muradınız olacak arkadaşlar. Bakın şurada da Aladdin'in halısından mı uçuyorsunuz? Bakın uçuş yapıyorsunuz ama hızla uçtuğunuza bakmayın. Arkanızdan yetişmeye çalışan biri var arkadaşlar. Yani yetişmeye çalışan derken hemen ayağınızı kaydırmaya çalışan birileri var. Ama siz şey yapmıyorsunuz. Şurada bakın T harfi var. T harfinin yanında da iki kişi var bakın. Yani isminizde, soy isminizde T harfi varsa bakın bir konuşma, bir görüşme var. Şurada da çilek görüyorum arkadaşlar. Çilek her zaman güzelliktir. Yani güzelliklere bay bir şeylerdir arkadaşlar yani. Şurada da kulak görüyorum arkadaşlar. Bakın kulağını sizin ayağınız altına atmış biri var ya. Sürekli laf dinlemeye çalışıyor. Bakın sizin hayatınızda tez zamanda ne olacak? Görüyor musunuz? T harfi olarak çıkmış. Şurada biri büyük, biri küçük arkadaşlar. Bakın ikisi aynı yerdeler. Bunlar karı koca da olabilir. Çünkü sürekli konuşuyor. Bakın sizin hakkınızda olumlu olumsuz konuşan birini görüyorum. Arkadaşlar yani bu saatten sonra hayatıma kimseni almayacağım. Artık bu saatten sonra ne olacak yani diyorsanız bakın yaşım başım bir yere gelmiş ama hayatınıza da birini alıyorsunuz. Bakın illaki aşk muhabbet değildir arkadaşlar. Bakın o da arkadaşı. Bakın dostluk kurabilirsiniz. Uzun soluklu dostluklar kurabilirsiniz. Bakın.
Görüyor musunuz? Şurada da kuş var. Kuş ağzında haberiniz var arkadaşlar. Haber bekliyorsunuz. Çaydan doldurmuşsunuz, bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani yalnız kaldım, çay içiyorum. Yani bana eşlik edecek kimse yok mu diyorsunuz. Bakın çaydan da çayınız da var. Sürekli bakın beklenti halinde siz sağa sola bakıyorsunuz. Evinizin kapısına geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Geleceğim diyen insan da sözünü tutmamış olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var bakın. Kapının önünde sürekli beklediğinizi görüyorum. Arkadaşlar bakın bir hayvan bakabilirsiniz. Bakın önünüzde bir hayvan tutmuşsunuz. Bir köpek besleyebilirsiniz. Bakın birdenbire yalnızlığımı şey yapayım diye. Umarım inşallah barınaklardan alırsınız arkadaşlar. Bakın köpek besleyebilirsiniz. Ufak tefek yani eğlence amacında diyorsunuz arkadaşlar. Kedi diyemem, biraz büyük çıkmış. Böyle bir durum söz konusu. Bakın ağaç üstünde oturan 3 tane kuş var. Bunlardan biri sizsiniz. Bir yandakiler iki çocuğunuz mu var arkadaşlar? Böyle bir durum var. Bakın şurada da inek çıkmış. İnek yavrusu da var arkadaşlar. Yani inek berekettir. İki de yavrusu var arkadaşlar. İki dileğiniz arka arkaya olacağını görüyorum ben burada. Şurada oturuyorsunuz. Bakın yaşınız büyük. Karşınıza iki insanı almışsınız. Konuşmaya çalışıyorsunuz. Ama karşıdaki insan sizi hafife almış olabilir. Bu insanın adında A harfi var. Bakın D harfi var arkadaşlar. Bir de E harfi var. Bu insanı şimdi size yani doğru söylemişsin. Yani şu aralar böyle oldu. Bakın kaplumbağanız var. Kaplumbağa her zaman aile yuvadır, güzelliktir arkadaşlar. Bakın bu insan yanınıza alıyorsunuz iki kişiyi. Bu iki kişi sizin çocuklarınız olabilir arkadaşlar. Yani iki arkadaşınız olabilir. Önünüze alıp bunlara nasihatta bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kaplumbağanız var şurada bakın. İki insan bakın küskünlükler, dargınlıklar yaşıyor. Para pul konusunda olabilir arkadaşlar. Bunları ismini birinin içinde A harfi var. A harfi görüyorum. Bakın bu insanları siz barıştıracaksınız. Bakın birinde A harfi var, birinde C harfi çıkmış. 4 rakamı var arkadaşlar. Dörtlü vakitlerde siz bu insanı barıştıracaksınız. Yani zaten orta yolu bulan siz olacaksınız arkadaşlar. İki kan bağı olan biri olarak çıkmış bunlar. Yani yabancı değiller arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Siz burada bir adım atmasını bekliyorsunuz. Karşı taraf sizden bir adım atmanızı bekliyor. Aranızda küskünlük, dargınlık mı oldu arkadaşlar? Ya gurur yapıyorsunuz. Karşı tarafta gurur yaptığını görüyorum. Küskünlük, dargınlık yaşamışsınız. Uzun zaman geçmiş olabilir. Hatta siz bunu unutmuşsunuz olabilir arkadaşlar. Bakın şurada Gelen bakın boynu eğik bakın. Boynu eğik gelen biri var. Bakın siz de krallar gibi duruyorsunuz. Affedip affetmemek size kalmış arkadaşlar. Erkeksiniz, kadınsınız fark etmez. Oturuyorsunuz bakın. Önünüzde de çok güzel sandalye kurmuşsunuz. Masanızı kurmuşsunuz. Ama bakın üzüldüğünüz zaman çok olmuş arkadaşlar. Yani bana yaşattıklarını yediremiyorum dediğiniz günler olmuş. Bakın çok zorluklar yaşadığınızı görüyorum. Boynum bükük, yani evin içinde eliniz arkadan bağlanmış halde mi kaldınız? Yani sizi bıraktığında böyle ölü gibi mi kaldınız? Sürekli yatarak zaman geçirdim diyorsanız bakın şimdi boynu bükük geliyor. Affedip affetmemek size kalmış arkadaşlar. Bu insan türlü vakitlerde, ikili vakitlerde size adımını atacak. İsminde S harfi var. Bu insanın S, A, R harfleri var. Bunlardan bir haberiniz var arkadaşlar. Bakın evinizin içinde bir köşeye bir şeyler birleştirmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu akrabalar, yani aranızda mesafe olan akrabalar, annenizi babanızı akrabaları. Bir dua okutalım, bir şeyler yapalım. Bakın kaybettiğiniz anneniz mi babanız mı, bunun ruhuna bir şey okutacaksınız arkadaşlar. Bu bahane akrabaları mı çağıracaksınız? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Arkadaşlar evin içindeki eşyalar dağıtmaya çalışabilirsiniz. Bakın bu okutma, dua okutmadan sonra evini boşaltabilirsiniz. Belki bu evi boş kalmasın, birileri otursun diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın siz birine el uzatıyorsunuz, karşı taraf size ayak uzatıyor arkadaşlar. Size ayağını tırayan biri var. İyilik yapacağım derken kötülük. Bakın siz elinizi uzatıyorsunuz. Halbuki karşı taraf zaten iyi niyetli olmayabilir. Bakın sizin elinizi ayağını uzattığını görüyorum ben burada. Bakın dış görünüşü olarak ince zayıf yüzleri var. Böyle ince zayıf olarak çıkmış arkadaşlar. Sürekli arkanızdan bir şeyler yapmaya çalışabiliyor. Bakın sizin hakkınızda olumlu olumsuz konuşan biri olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da oturuyorsunuz. Bir oturduğunuz yerde oturup kalıyor. Halim gücüm yok. Eskisi gibi değilim diyorsunuz. İsminizde E harfi varsa, İ harfi varsa bakın tez zamanda toparlayacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada da birine yol gösteriyorsunuz. Bakın şu taraftan yürü. Yani benim karşıma çıkma, nereye gidersen git diyebilirsiniz. Yani geçmişten gelen biri ise de ya hayatınızı alacaksanız, almaya düşünürseniz orası size kalmış arkadaşlar. Şurada da kum saati görüyorum. Bakın iki tane kum saati sizin lehinize çalışacak işler olabilir arkadaşlar. Artık bakın biberler var. Bir tarlada biber görüyorum ben burada, kırmızı. Arkadaşlar yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani biber toplama, yani birinin hakkında malumat toplamaya çalışıyorsunuz. Acı biber burası olabilir, kırmızı. Yani malumat topladığınız malumattan iyi şey alamayabilirsiniz. Yani o kadar çabaladım, hiçbir şey öğrenemedim bu insan hakkında diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Halbuki Yine şey yaptım arkadaşlar. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Elimden geldiği zaman size ayarlamaya, zaman ayırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım başka neler çıkacak. Size benim yardımım dokunursa çok sevinirim arkadaşlar. Azıcık olsa da. Bakalım arkadaşlar, şurada yatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada da köpek var. Yani istediğiniz gibi dost şu zamana kadar karşılaşmadım. Bakın bir tane dostum vardı, o da uzaklarda mı kaldı? Belki siz başka yere taşındınız arkadaşlar. Bakın şurada köpek, köpek dostluktur arkadaşlar. Çok iyi bir dostluk, iyi kalpli biridir arkadaşlar. Şurada yatıyorsunuz yani. Eskiden iyiydi. Dostum yakındı, geliyordu, bana gidiyordu, ne yapıyorsun derdi. Şimdi öyle bir şey yok. Şurada da yengeçiniz var arkadaşlar. Yengeç yani kulaçını açmış arkadaşlar. Şurada da bakın görüyor musunuz? İki tane göz burun var yani. Tam yüzünü size belli etmeden gizliden gizliye takip ediliyorsunuz arkadaşlar. Bakın kapıyı kıyısından, pencerenin kıyısından size bakan bir erkek var. Bakın yakında açılabilir bu size. Erkek olur, kadın olabilir arkadaşlar. Bu insan isminde A harfi görüyorum, bir de B harfi var arkadaşlar. Öyle bir söz konusu olur. Bu insanın konuşmanız olabilir. 2-3 haftanın içinde olabilir. Bakın bir iki tane balığınız var arkadaşlar. Topuklu ayakkabınız var. Ay doğmuş. Topuklu ayakkabı yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Gezme, dozma böyle bir sözler, söz, nişan öyle bir yere de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kalbiniz kırık. Kırık kalbim diyorsunuz. Bakın kırık kalbimin yanına da kimseye yaklaştırmıyorsunuz. Ama karşı sizin hayatınıza girecek insan da kalbi kırık arkadaşlar. İkiniz kalbiniz kırık, birbirinizi tamirleyeceksiniz gibi çıkıyor. Arkadaşlar bakın şurada da böyle açık alan gibi ama o kadar arabalar park edilmiş ki arkadaşlar. Böyle bir durum, böyle bir yere katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arabalar çok böyle kalabalık. Biraz kafanız ağrıyabilir ama sonradan böyle bir iyi ki de varmışım diyebilirsiniz canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.